Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Stick War oynayacağız arkadaşlar. Stick War Legacy. Ee, hemen klasik moda girmiştim zaten ben. Eski kaldığımız yerden devam edelim. Tamam. Şimdi hemen başlayalım da. Gelsinler evet şöyle. Bakalım düşmanlarımız kim? Lan! Çüş hemen hemen. Şöyle arkadaşlar kontrol ettim. Lan neredesiniz oğlum? Dur. Saldırmayalım. Bu bırakalım. Evet. Saldırıyorlar mı? Vay vay vay. Arkadaşlar saldırmıyorlar şu anda. Lan engelsiz yapıyor. Şerefsiz. Lan çalışsanıza. Çalışın, para getirin. Sen de götür hadi. Hadi. Ha, tamam. Tamam. Bir tane işçi aldık. Daha saldıracaklar. Kısa süre olmaz saldırırlar. Hadi çalışın çalışın. Çalışın aslanım çalışın. Aa, getiriyor. Bir tane daha işçi alalım. Adamlarımız var zaten. Bayağı bir adamımız var. Yenerler mi bizi? Fazlalar bunlar da. Lan. Bir tane okçu lazım bize. Dur bunlar toplasın. Bir tane daha alalım mı ya? Yok. Kılıççı aldık. Hadi sen de götür. Hadi bir tane daha alalım. Çalışın aslanım çalışın. Çalışın. Oo kale de veriyor. Yüz yüz ooo. İki üç tane alalım bir. Bir tane daha alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar savaş başladı. Savaş başladı. Savaş başladı. Hadi saldırın. Saldırın, öldürün hepsini. Öldürün. Öldürün hadi. Haydi aslanlarım haydi. Öldürün hepsini. Öldürün. Allah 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 Allah. Hadi lan hadi. Size çalışın lan adam gibi. Adamı da götürdü. Hans sen de götür. Kazandık. İşte bu be. Evet kaç kazandık? İnsan vere vere on tane verir lan. Devam et.
Şimdi hangisini optimize ederim? Nasıl seni mi ederim? Hangisini, hanginizi ederim? Sizler gelişin geliş. Kılıçlarınız gelişsin. Hayvan gibi saldırın. Bir dakika lan. Yanlışlıkla Mobizen yazısına tıkladım. Hazır verdik. Hazır verdik. Eee tamam girdi. Bakalım bunlar kimmiş? Evet bunlar da aynı bizim gibi. Şimdi adam alalım. Evet adamlar geliyor. Şöyle bir tane şundan almalı. Şu bir tane daha alalım. Saldıracaklar mı acaba? Bunlar büyücü galiba. Bir tane daha alalım şöyle. Bir tane daha alalım. elli kişi yapabiliriz. İyi lan iyi. Şimdi daha hızlı para verecek. Daha hızlı para daha hızlı saldırmak demektir. Tamam şimdi okçu mu alalım? Neyse. Dur şöyle şunlara bir saldırı yapayım. O sırada bunlar da para biriktirsin. Küçük bir saldırı yapayım. Oha çüş ya. Çüş ya ayı ya. Lan bunun kaynağını öldürmemiz lazım. Kaçsın o. Şimdi biz okçularımızı almamız lazım. Bir tane daha hadi ya. Bir tane daha yani. Ya şunu bırak et. Bir tane daha hadi. Ha tamam. Okçularımız oluyor arkadaşlar. Şimdi okçularımız biraz olsun da şunlara bir saldırı almıyor. Okçular kaliteli arkadaşlar ama öne adam almazsanız okçuları dıt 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 yaparlar. Evet öldürün bebekleri. Vay velet doğuruyor bu. Saldıralım şuna bir ya.
Heh tamam öldürdük. Şeytanın başını öldürdük arkadaşlar. Şöyle bir kaç tane alalım ya. Altı tane aldık. İyi iyi. Okçular da iyi de. Öldür onu. Helal olsun be. Okçular işe yarıyor arkadaşlar. Sizler de oynayacaksanız Play Store'dan indirin. Okçular işe yarıyor. Megabyte az diye. Şöyle iki tane daha. Hadi lan. Hadi götür. Götür. Çalışın. Bakın veletlere bakın veletlere. Şöyle şuraya baktığımızda yirmi beş kişilik bir yok yirmi kişilik bir ordumuz var. Okçu almaya devam. Hadi hadi. İkiniz de götürdüğünüz zaman üç yüz elli lira ediyor. dört yüz elli olacak. Siz de götürdüğünüz zaman. Tamam sizler de götürdünüz. Sizler de götürün okçu alalım. Evet. Saldıracağız şimdi de dur. Şu okçumuz da gelsin. Ee, bir tane A T C klan diye bir tane. Tamam neyse. Saldıralım. Şey saldırın. Tamam. Soldurun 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 soldurun. Öldük lan. Okçulara bakın arkadaşlar, okçu sürüsü. Şöyle okçuları biraz daha gönderelim. Saldırın saldırın aslanlarım saldırın. Takviye çağırmışlar. Vay vay vay. Vay çakallar vay. Okçularımızı yenemezsiniz siz. Siz kimsiniz okçularımı yeniyorsunuz? Öldürün şu cadıları ya. Velet çıkartıyorlar. Okçu alalım da kazandık lan, daha ne gereği var. <laughs> Victory. Ne kazandık? Tamam, bunu da geçelim hemen. Kılıcı vermek istiyorum. Tamam. İyi oldu. Ee, başka kime verelim? Buna verelim bir tane. Tamam, bu da iyi oldu. Son bir maç. Son bir maç arkadaşlar. Son bir maç.
Oyna. Ezeceğiz geçeceğiz vallahi. Ezeceğiz geçeceğiz. Tamam dedik ve saldırıyoruz. Şimdi bunlar kimmiş bakalım hemen. Bunlar kılıççılar, tamam neyse bunları yeneriz. Şöyle iki tane, üç tane alalım hatta. Üç tane aldık. Bir saldırırlar mı acaba? Saldırmazlar mı? Saldırmaz mı? Arkadaşlar saldırırlar mı bilmiyorum ya. Neyse. Biz yolumuza bakalım. Bir tane daha almak istiyorum. İnşallah saldırmazlar ya. Saldırmayın lan. Jetpack gibi para gelecek arkadaşlar. Biz hemen adam alalım. İki tane oldu. Üç tane oldu hatta. Üç tane mi oldu? İki tane. İki tane oldu. İki tane oldu lan. Hadi sen de getir. Sen de getir hadi. Helal olsun lan. Üç. Sen de yirmi verdim. Bu ikisi götürsün. Ha, bu maçlar uzun sürüyor lan. Bir de getirsin de Allah bir tane. Arkadaşlar bu arada e, buraya kadar geldiyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi alalım. Saldırın gavurlara lan. Vay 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 vay. Okçuları var ama bunların. Bir dakika ben de okçu alacağım. Bir dakika. Bu kadar orada yeter. Bir tane inşaatçı aldım. Bunlar kırsın da bunların anasını ağlatak bir arkadaşlar ya. Full ekonomi. Tamam, full ekonomi. Ekonomi pardon. Vay vay saldırıyorlar lan. Lan sizin. Kaçmayın lan kaçmayın. Çakallara bak arkadaşlar. Kaçtılar. Şimdi tekrardan do şey yapacaklar. Saldıracaklar neyse. Onlar saldırsınlar. Şöyle bizler de okçu alacağız da. Okçu alalım ya. Büyücü müyücüye ihtiyacımız yok. Büyü müyü yapmıyorsun işte. <laughs> Oğlum siz can ölmeye susamışsınız lan. Bak şimdi kaçacaklar arkadaşlar. Geldikleri gibi kaçacaklar. Saldırın saldırın ya saldırın. Bunları mı bekleyeceğiz arkadaşlar ya? Sanki bunları bekleyeceğiz. Öldürün şunları hemen. Tamam kaçın. Kaçmayın yok ortaya gelin lan. Bir tane daha alalım.
Bir tane daha hadi. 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 Helal olsun. Yok ben. Ne helal olsun, zaten kale verdi. <laughs> Sen de götür. Sen de götür. Al, sen de götür. Götürün. Boşuna mı aldım sizi? Sen de getir. Hadi sen ikiniz de. Üç kişi misiniz? Tamam. Okçularımız bayağı bir oldu diyece diyecektim de okçular çok fazla ya. Hadi kale sen de biraz ver hadi. Destek ol onlara. Helal olsun kale. Kale ver hadi, iki tane ver. iki tane vereceksin. Tamam, bu ikisi götürecek. Hadi verin. Evet bir tane daha geldi. Kale bir tane verse sen bir tane versen ya kale. Kale. Tamam helal olsun. Yürüdüğümüzde şöyle. Bunları böyle sağa doğru. Şuradan böyle kaydırıyorsun ve vuruyorsun. Ama ben bunu bırakacağım. Bir tane şundan alalım. Baş muhafız olsun. Vay vay, ordu kurup saldırıyorlar. Hayır öldürmeyin. Öldürmeyin onu. O benim adamımdı ya. Öldürmediniz değil mi? Tamam tamam, adamımız geldi bizim. Şimdi biz saldıralım. Ama biraz sonra arkadaş şunu da alalım arkadaşlar. İki tanesi de alsın hadi. Hadi. Hadi bunlar da olsun, daha da bir şey yapmayacağım hadi. Saldıracağız artık. Bakın kaç kişiyiz görüyor musunuz? Hadi ya. Hadi bak. Yerinde duramıyor bu. Saldırın hadi. Haydi saldırın. Şöyle arkadan da okçular gelsin. Hadi vur. Vur. Saldırın lan. Yani vururken de okçu alıyoruz. Koruyun koruyun koruyun. Öldü. Ya düşman takviye çağırdı. Çağırsın lan bana. Oha. Çüş. Çüş yani arkadaşlar. Çüş yani, bu kadar da yapmayın. Yapmasın. Aa, okçularımıza vuruyorlar. Okçularımıza vurmayın lan. Okçular. Boşuna mı aldım sizi? Hayır. Ölmeyin. Helal olsun lan. Vallahi helal olsun. Öldürün. Öldürün hepsini. Öldürün. Okçu alacağım da.
Okçu alacağım ya. Tamam tamam okçu alırım. Ama video bitecek. Maalesef ki video bitiyor. Yuttuk oley. Hadi yirmi ver. yirmi verdi lan. Helal olsun. yirmi verdi, on verdi. Kafam karıştı ya. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
That's okay, I got some season. Ha, and ha, work hard for that main course. Hit the track like a racehorse. Grind hard like a skateboard, and we ride hard to a stable. Two spouses, four families, six hustles, eight jobs. Come on, grind hard till we make more. Come on, spend the dough till we make more. Diamonds on the wrist, that's the arm way. Arm. Me and Como in the kitchen with that hardware. Como, lover. If they talking twenty sixteen, sixteen. Rich thirty-two voice, oh yeah.
I'm one hundred and I'm getting it. Como Lama, luxury. Home when I drop in this. Why not turn up?